Güneş en güzel burada doğar. Çiçekler en güzel burada açar. Taşlar en güzel burada can bulurdu.
Çok eskiden belki zeytin ağaçları bile yokken bu topraklarda yaşadım.
Burası Tralles. Kestane Dağı'nın yamacında yemyeşil bir şehirdeyim.
Belki bir taş ustası, belki bir düşünür, belki bir matematikçiydim.
Belki bir ozandım, belki bir kahin, belki de sadece bir gölge. Büyük İskender geçti buradan. Sparta giremedi şehrimize. Güçlüydük, o yüzden köle değildim.
Ama neydim bilemem. Tek bildiğim bu topraklarda yaşadığımdır. Yontucu bir ustam vardı eminim. Bir şiiri taşa yazmayı, yoksa nereden bilirdim?
Kaçırılmış bir taşa kazınmış dört mısra, bir şarkı bıraktım kulaklarınıza.
Işılda yaşadığın sürece hiçbir şeyi dert etme. Yaşam kısacık ve zaman bedelini ödetir günü gelince.
Seikilos'un şarkısıyla uyandım. Yemyeşil yapraklı ağaçların altında. Eteklerinde uyandığım dağdan seyrediyorum. Uçsuz bucaksız bu şehri. Toprak ana sanki iki çocuk doğurmuş. Birine zeytin, birine incir adı verilmiş.
Üzerine yemin edilmiş bu iki kardeş ağaç, emeği ve bereketi anlatıyor.
Her bir yaprağında bir hikaye var gibi. Birinden bal, birinden şifa damlıyor.
Bakıp doyulmayan bir güzellik yansıyor. İncirin tatlılığı çocukların gülüşüne benziyor.
Bir yaşlı el kaldırmış dua ediyor gibi. Zeytin ağacı insanları iyileştiriyor.
Toprağın cömertliği dağlarda gözüküyor. Bu iki kardeş bir şehri besliyor.
İncir tatlı bir melodi, zeytin şifalı bir ezgi. İki kardeşin şarkısı gülümsetiyor bizleri.
Kimleri görmüştür, kimlere gölge olmuştur bu ağaçlar. Savaşların şahidi, Efelerin yoldaşı olmuşlar.
Toplanın efeler, yaklaşıyor düşman. Kurtarın inciri zeytini, hain düşman yakmadan.
Yakılmış bir zeytin ağacının yanından bakıyorum köyüme. Düşman ayak basmış. Şimdi beklemek yakışmaz bize.
Düşman çizmesiyle kirlenmiş aydın dağları. Efeler yetişin, kurtarın bizi. Dar edin onlara bu toprakları.
Toplanın Ali Efem, Mehmet Efem. Silah çatın, buralar çok karanlık. Haydi ateşi yakın.
Gelsin Çetin Ayşem, gelsin Cafer Efem. Düşman çoktu, gelsin Hüseyin Efem. Kalkın zeybekler, kalkın yiğitler. Namus çiğnenmiş, susmak ölüm demektir.
Dağlar inlesin, ovalar titresin. Düşman kaçacak, deli karasın.
Efelerin öfkesi sağsın her yanı. Kurtuluş ateşi yakacak düşmanı.
Kolay mı toprak almak, kolay mı? Ey zalim düşman! Sana karşı koyacak kadın, erkek, her can.
Efelerin sesi yankılandı dağlardan. Vatan bizimdir, düşman kaçacak.
Eylül'ün şafağıyla uyandı aydının her canı. Düşman kaçtı, yıkıldı Efeler, destan yazdı.
Vur topuğunu yere efem, yer gök inlesin. Bu toprakları bir daha düşman girmesin.